Bazı haritalar vardır, bakılması yasaktır. Bazıları saklanır, bazıları yok edilir. Çünkü haritalar sadece sınır çizmez. Hak iddia eder, geleceği şekillendirir, savaş çıkarır. Ve Türkiye'de resmi kayıtlara hiç girmemiş, kütüphanelerden kaldırılmış, arşivlerde erişime kapalı damgası yemiş haritalar vardır. Bu video neden bazı haritaları hiç görmediğimizi anlatıyor. Harita neden tehlikelidir? Bir harita petrol demektir, su demektir, maden demektir, toprak demektir ve en önemlisi gelecekte kime ait olacağını gösterir. Bu yüzden büyük devletler haritaları askeri belge olarak sınıflandırır. Osmanlı'da haritalar saray izni olmadan çoğaltılamazdı. Cumhuriyet döneminde ise bazı haritalar devlet güvenliği gerekçesiyle yasaklandı. Ama neden? 19. yüzyılın sonlarında Osmanlı haritacıları Musul, Kerkük, Doğu Akdeniz, Güneydoğu Anadolu bölgelerinde olağanüstü ayrıntılı haritalar hazırladı arkadaşlar. Bu haritalarda yalnızca sınırlar yoktu. Petrol sızıntıları, yeraltı su yatakları, doğal geçitler ve maden damarları. Bu haritaların bir kısmı Berlin, Londra, Paris arşivlerine de girmiştir. Ama Türkiye'de ya kayboldu ya da erişime kapatıldı. Tesadüf mü? Tabii ki bilinmiyor. Sevr ve sonrasındaki haritalar ise Sevr Antlaşması bir metin değildi. Bir harita projesiydi arkadaşlar. Anadolu'yu etnik, mezhepsel, ekonomik olarak parçalayan haritalar hazırlandı. Bu haritaların bazıları Lozan'dan sonra bile saklandı. Çünkü bu çizimler ileride yeniden masaya sürülebilirdi. Ve bugün hala bazı akademik haritalar Türkiye'de basılamaz. Neden? Cumhuriyet'in ilk yıllarında Doğu Anadolu etnik haritaları, petrol potansiyel haritaları, su havzası haritaları askeri gizli belge sayıldı. Bazıları yabancı kaynaklıydı, bazıları ise Türkiye'de hazırlanmıştı. Ama ortak noktaları şuydu arkadaşlar: Türkiye'nin olduğundan daha büyük bir etki alanı gösteriyorlardı. Bazı bölgelerin neden hedefte olduğunu açık ediyorlardı. Bu yüzden yayından kaldırıldılar. Bugün dijital çağdayız ama bu haritaların çoğu hala devlet arşivlerinde kilitli, üniversitelerde erişime kapalı, kütüphanelerde yok. Çünkü haritalar açılırsa Musul, Kerkük tartışması yeniden alevlenir. Doğu Akdeniz'de hak iddiaları değişir. Türkiye'nin neden sürekli baskı altında olduğu daha net görülür. Ve bazı gerçekler görülmemesi gereken kadar nettir.
Peki bu haritalar neyi gösteriyor? Bu haritalar şunu söylüyor. Türkiye sadece bulunduğu yer yüzünden değil, sahip olduğu potansiyel yüzünden hedef alındı. Ve bazı çizgiler silinmiş gibi görünse de hala masalarda duruyor. Soracağımız soru şu: bu haritalar neden yasaklandı değil, kimler tekrar açılmasını istemiyor? Bazı gerçekler gizlenmez, sadece geciktirilir. Portal 404.